Fal, kahve falı fincanda biriken telvelerin oluşturduğu şekillerle geleceği görme sanatıdır. Halbuki telvenin gelecekle alakası yoktur. Falcı kahveye bakar, senin yüreğin kabarmış der. Fal baktıran kişi bu cümleyi duyduktan sonra hakikaten yüreğim kabardı der. Sonra çünkü o lafı duyunca gerçekten yüreği kabarır. Fal bakılan mekanda mutlaka birinin yüreği kabarır. Eğer fal bakılan mekanda kimsenin yüreği kabarmamışsa ortada bir terslik vardır. Hadi bakalım. Kahve falının takviminde zaman birimi vakittir. İki vakte kadar, üç vakte kadar, dört vakte kadar bir şeyler olur. Hiçbir kahve falcısı Ağustos'un yirmisinde memlekete gidiyorsun hacı demez. Sonuçta Ağustos'ta kim öle kim kala. Keza balığı benzeyen bir şekil görüp bunu bumeranga benzeten de falcı yoktur. Faldaki her yamuk eğri balıktır. Çünkü balık kısmettir. Bumerang ise kısmet değildir. İyisi mi siz fal bakıyorsanız bumerang görseniz bile vallahi burada balık var deyin. Bumerangı duyan fal meraklısı tövbe estağfurullah ee diye işkillenir. Yanlış görmüşüm balıkmış dediğinizde rahatlar. Bir tarafınızdan bumerang uydurmayın.